Şahsen ben kontrol manyağı bir insan olduğumu düşünmüyordum. Ta ki birkaç gün öncesine kadar. Biliyorsunuz ki bu kanalda ajanda kullanmanın hayatımı nasıl değiştirdiğinden, nasıl ajanda kullanabileceğimizden, ajandayla alakalı birçok şeyden bahsediyorum. Ve gerçekten de ajanda kullanmaya başladığımdan beri daha disiplinli olduğumu, daha planlı bir insan olduğumu, daha verimli bir insan olduğumu fark ediyorum. Hayatımda edindiğimi düşündüğüm en iyi alışkanlıklardan biri. Ama bu konuyla alakalı daha öncesinde bahsetmediğim ve biraz tehlikeli olan bir şey olduğunu fark ettim. Kontrol. Günümü planlamak, yarınımı planlamak, kafamın içindeki karmaşıklığı düzene sokmaya çalışmak gerçekten çok rahatlatıcı bir şey. Kafam karıştığında, aşırı bunaldığımda, o gün içerisinde neler yapacağımı bilmediğimde veya neyi nasıl bir sırayla yapacağımı bilmediğimde kendimi rahatlatma biçimlerimden biri ajanda kullanmak. Yani herhangi bir sıkıntıya düştüğümde biliyorum ki ajandama gidip bir şeyler yazdığımda, bazı planlamalar yaptığımda biraz daha rahatlamış olacağım. Ama bunu sürekli hale getirdiğinizde ve dozunu biraz kaçırdığınızda bir bakıyorsunuz ki dinlenmeniz gereken günleri bile planlamaya başlıyorsunuz. Hatta bazen bu öyle bir hal alıyor ki diğer insanların düşüncelerini de planlıyorsunuz. Ajanda kullanımı sayesinde kesinlikle çok güzel bir disiplin sağlanıyor. Ama dozunu kaçırdığımızda, abartıya kaçtığımızda, boş günlerimizi de planlamaya çalıştığımızda, diğer insanların düşüncelerini de planlamaya çalıştığımızda, kendimize dinlenmek için bile fırsat vermediğimizde şunu unutuyoruz. Her şeyi kontrol edemezsiniz. Ve aslında güzel olan da bu. Her ne kadar her şeyin hakimiyetimiz altında olması bir nebze de olsa güvenli hissettirse de hayattan zevk alabilmemizin en önemli sebeplerinden biri her şeyin hakimiyetimizin altında olmaması. Bazı şeyleri kontrol edemiyor oluşumuz. Belli başlı belirsizlikler. İşte bu dozu kaçırdığımızda bu belirsizliklerdeki, kontrol edilemezliklerdeki güzellikleri kaçırıyoruz. Beni tanıyan insanlar bileceklerdir ki benim bu hayatta en sevmediğim şeylerden biri belirsizliktir. Ama biraz önce de bahsettiğim gibi belirsizliklerle barışamadığınızda kendinizi bir kafese hapsetmiş oluyorsunuz. İşin tuhaf ve komik tarafı ise o kafesin anahtarının sizde olması. Ama inatla belirsizliklerden korktuğumuz için kapıyı açmamamız. Peki ama ne yapacağız? Ajanda kullanmayı mı bırakacağız? Ajanda kullanmayınca daha mı iyi? Hayır. Sadece dozunu ayarlayabilmemiz gerekiyor. Peki bu dozu nasıl ayarlayacağız? Şimdi size bu kontrol etme işini azaltmaya çalışırken yaptığım birkaç şeyden bahsedeceğim. Birincisi, kontrol edemediğim şeyleri listelemek. Mesela benim kullandığım ajandada yapılacaklar listesi, işte notlar gibi belli başlı kısımlar var. Oraya kontrol edemediğim şeyleri listeliyorum. Başka insanların benim hakkımdaki düşüncelerini kontrol edemem. Bugünkü havayı kontrol edemem. Bugün hasta olup olmayacağımı kontrol edemem. Böyle bu şekilde kontrol edemediğim şeyleri listeliyorum ve olası bir kötü hissetme durumunda kendime bu şeyleri hatırlatmış oluyorum. Bir de bu konuyla alakalı şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Ajandayla alakalı bir video yapmıştım. Buraya link Linkini bırakacağım. O videoda da bahsetmiştim bundan. Not to do list, yapılmayacaklar listesi. Neleri yapmayacağım? O gün ne yapmamalıyım? Mesela bu kontrol edemediğiniz şeyleri listeleme olayını bu şekilde de değiştirebilirsiniz. İnsanların senin hakkında söyleyebilecekleri şeyleri düşünme gibi. İkincisi belirsizlikleri belirlemek. Mesela diyelim ki ajandama A dersini çalışmalısın yazıyorum ama sadece bu şekilde yazıyorum. Yanına herhangi bir not eklemiyorum ve o dersi o gün içerisinde gerçekten çalışmalı mıyım yoksa başka bir güne de erteleyebilir miyim? Bunun notunu almıyorum. Bunun notunu almadığımda da her ne kadar zihnimin içerisinde ya tamam bu dersi şu an çalışmasan da olur desem de tik atılmadığını görmek, yani onun yapılmadığını görmek bana kötü hissettirebiliyor. Ve belki de sırf orada o tiki görebilmek için, onu yapabilmek için, bir şekilde onu kontrol altına alabilmek için verimsiz de olsa o dersi yapmaya çalışıyorum. Bunun böyle olmaması için bence yanına ufak bir not düşülebilir veya belirsizlikler tablosu yapılabilir. Mesela ders çalışma görevine yıldız işareti koyabilirsiniz ve bu belirsizlikler tablosuna o yıldız işaretini koyarsınız. Üçüncüsü ise ana hedefler. Eğer benim gibi ajandanıza her şeyi yazan bir insansanız, yani en ufak olayları bile listelemeye çalışan bir insansanız, bir önceki maddede de bahsettiğim gibi oradaki her şeyi yapmaya çalışmak, oradaki her şeyi tik atmaya çalışmak sizi çok yorabiliyor. Mesela gün içerisinde 3 tane ana hedef belirleyebilirsiniz. Bu 3 tane ana hedef dışındakileri ayrı tutabilirsiniz ve ona göre hareket edebilirsiniz. Böylece hem her şeyi yapmak zorundaymış gibi hissetmezsiniz, hem de olası bir kaosu engelleyerek kontrol etme isteğinizi de bir nebze de olsa hafifletmiş olursunuz. Dördüncüsü her şeyin tam olmayabileceğini anlamak. Mesela ben geçenlerde şunu fark ettim. Ben ajanda kullanmıyorken bile ajanda kullanıyorum. Yanımda ajandam olmamasına rağmen kafamın içinde bir liste yapıyorum ve en ufak şeyleri bile listeliyorum kafamda. Mesela biraz sonra şu kalemi buradan buraya alacaksın gibi. Bu minvaldeki şeyleri bile listelemeye başlıyorum. Ve bu gerçekten çok yorucu. Bir de bu olayın başka bir yansıması daha var. O da şu. Boş vakitlerimde veya dinleneceğim günlerde ajandamı kullanmadığım için ya da direkt ajandama bugün işte dinleneceksin yazıp bıraktığım için o gün bir boşluğa düşüyorum ve kafamın içinde en ufak şeyleri bile listeleme ihtiyacı duyuyorum. Bu da bana belli bir suçluluk hissettiriyor. Çünkü neden? Kafamın içerisinde bir ses hep şöyle söylüyor. Bugün hiç üretken değildin. Bugün hiçbir şey yapmadın. Evet, yani aslında yapmak istediğim oydu. Hiçbir şey yapmamaktı. Ama işte bu bahsettiğim dozu ayarlayamadığımızda ve her şeyi kontrol altına almaya çalıştığımızda kafamızın içindeki ses bizi hiçbir şey yapmadığımız için, dinlendiğimiz için cezalandırmaya çalışıyor. Ajanda kullanmak eşittir verimlilik olarak kodladığımız için belki de bir şeyleri. Ajanda kullanmadığımız zamanlarda çok kötü bir insanmışız, hiçbir şey yapmayan bir insanmışız, boş bir insanmışız gibi gelmeye başlayabiliyor. Bu da çok toksik bir şey aslında baktığınızda ki kişisel gelişim kitaplarının ya da kişisel gelişim furyasının bu kadar Eleştirilmesinin sebeplerinden biri de budur baktığınızda. Neden ben sürekli bir şeyler yapmak zorundayım? Neden dinlenemiyorum sadece? Neden sürekli gelişmek zorundayım? Ben öylece durmak istiyorum belki de gibi. Her günümüz aşırı verimli, aşırı üretken geçmek zorunda değil. Bazen dinlenmemiz gerekebilir. Bazen o bahsettiğim belirsizliklere ihtiyacımız olur çünkü. Bu yüzden eğer o günlük yeterli olduğunu düşünüyorsanız o kadar çalışmanın, bırakın. Tam yapabilmek için ya da kafanızdaki o mükemmellik anlayışına uyabilmek için ya da belki de oradaki tiki görebilmek için kendimizi yıpratmak bizi sadece daha fazla üzer ve daha fazla şeyi kontrol etmemiz gerekiyormuş gibi hissettirir. Ajanda kullanmak, günümüzü planlamak gibi alışkanlıklar bize bazen her şey kontrolümüz altındaymış veya belirsizliklere ihtiyacımız yokmuş gibi hissettirebilir. Ama en büyük güzellikler çoğunlukla belirsizliklerle gelir. Bu yüzden bence artık o anahtarı kullanıp kafesten çıkmanın ve ajandamıza belirsizlikleri de eklemenin zamanı.